Gülben Ergen'den Narin Güran cinayetinin şüphelilerinden anne Yüksel Güran'a çok sert sözler. Diyarbakır'da kaybolduktan 19 gün sonra cesedi bulunan 8 yaşındaki Narin Güran soruşturmasını ilk günden bu yana yakından takip eden şarkıcı Gülben Ergen, cinayet şüphelilerinden anne Yüksel Güran'a çok ağır sözler geldi. Gülben Ergen, Narin'in annesine bu kadının Allah'ı olduğuna inanmıyorum. Bir aydır kan kustuk. Kızına karşı dürüst ol be kadın, dedi. Narin'in kaybolduğu ilk günden bu yana sosyal medyada sessiz kalmayan isimlerden biri olan şarkıcı Gülben Ergen'den Narin'in tutuklanan annesi Yüksel Güran'a çok ağır sözler geldi. Beşiktaş taraftarından Narin Güran mesajı. Çocuklar narindir, incitmeyin. Beşiktaş taraftarı, Eyüpspor maçında Diyarbakır'da öldürülen 8 yaşındaki Narin Güran'ı unutmadı. Tribüne çocuklar narindir, incitmeyin pankartı asıldı. Samsunspor taraftarlarından Narin Güran'ın mezarına anlamlı ziyaret kaynak. Samsunspor taraftarlarından Narin Güran'ın mezarına anlamlı ziyaret. Narin'in yengesi Hediye Güran'ın ertesi gün hapı aldığı ortaya çıktı. O sırada eşi 1,5 aydır evde değildi. Narin cinayetinde sır perdesini aralamak için çalışmalar devam ederken ilginç bir detay daha ortaya çıktı. Narin'in yengesi Hediye Güran'ın eşi 1,5 aydır evde olmadığı dönemde gebelik önleyici ilaç aldığı tespit edildi. Bu da yasak aşk iddialarını güçlendirdi. Diyarbakır'da 21 Ağustos günün gittiği Kur'an kursundan çıktıktan sonra kaybolan ve 19 gün sonra cansız bedeni bir çuval içinde bulunan 8 yaşındaki Narin Güran cinayetinde soru işaretleri devam ediyor.